Aslansınız be! Hazır mıyız gençler? Herkese selam gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Hayatımda değişimler var. Sizler de bu değişimlerde her zaman benimle beraber oldunuz. Mikrofonumu unuttum, kusura bakmayın. Birazcık sesler e, gürültülü olabilir, emin değilim. Ama bugün de yine bir değişikliğin yaşandığı bir gün. Daha doğrusu geçen gün yaşandı. Beni Instagram'dan takip edenler varsa, yoksa ayıp zaten, hemen etsinler. E, orada zaten paylaştım. E, uzun bir süredir doğru organizasyonu beklediğimi vesaire bununla ilgili konuşmuştuk. Tabii ki doğru organizasyon burada Final Spor oldu. Benim açımdan gerçekten mutlu olduğum e, ve şu son yaşadığım iki senedeki inişler çıkışlar, yani benim özelimde değil, yani genel anlamdaki inişler çıkışlar, basketboldaki inişler çıkışlardan sonra benim gerçekten kafamın mutlu ve gerçekten kendi iyi oynadığım basketbolu oynayabileceğim yere geri dönmek inşallah tabii ki oynayacağız. Ee, güzel bir şekilde sakatlıksız. Ee, beni mutlu ediyor. Yani o açıdan çok güzel bir şey oldu benim için. Yani bir şey, bu sene oyna, oynayacaksam orada oynamayı tercih ediyordum. Listemin başındaydı. Çok şükür listemin başına gidebiliyorum. Şanslıyım. İnşallah güzel bir sezon geçecek. Ama bugün videomuz bununla alakalı değil. Hatta şöyle bir şey de söyleyeceğim. Ee, artık deplasman vlogları vesaireleri çekmeyi düşünmüyorum. Ee, neden? Üzüleceksiniz biliyorum. Ama kurunun yanında yaş da yanar arkadaşlar. Ben e, maalesef son özellikle iki senede, bir senede şöyle bir şeyin farkına çok fazla vardım ve beni çok hayatımı da etkileyecek şekilde negatif bir yere soktu. Benim evet deplasman vloglarını paylaşmam, profesyonel hayatı sizinle paylaşmam tabii ki güzel bir şey. Bu kötü bir şey değil. Mesela yurt dışında bunu yapan, hatta benden daha az takipçi olup da daha e, fazla ilgi gören, doğru ilgiyi gören, ilgi görmek de burada yeterli değil. Doğru ilgiyi, o pozitif ilgiyi gören insanlar var. İşte o Benfica'da oynayan çocuk var vesaire. Ulan kolum yoruldu. O yüzden eğer olur da öyle abi deplasman vlog yapmayacaksan takip etmiyoruz seni diyen varsa etmeyebilir canım kardeşim. Problem değil. Hiç üzülmem, hiç gönül koymam. Çünkü böyle zaten otuz yedi bin takipçimiz var. bin izlenen videolar var, iki bin ve basketbolla alakalı falan yani. O yüzden çok da açıkçası söylemek gerekirse umursamam. Kitleyi birazcık daha farklı bir yere getirmek istiyorum YouTube'da. Ama hala basketbol içeriklerini seviyorsanız benim yaptığım Instagram'da beni takip etmeye devam edin. Çünkü orası genelde basketbol, yani genelde full basketbol içeriği olarak devam edecek.
E, orayı o şekilde kullanmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Daha beni tatmin ediyor. Oradaki geri dönüşler de daha pozitif geliyor bana. Yani dediğim gibi fazlalıktan daha çok e, bu işin pozitif negatifliğinde ilgileniyorum. Yani en basiti, yani Final Spor benimle ilgili çok güzel bir hoş geldin postu paylaşmış. Altında gerçekten yani boş, anlamsız, hiç bu işle alakası olmayan insanların garip garip benimle ilgili yorumları var. Yani yan yana gelsek abi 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 olacak tipler. O şekilde yapıyor. Ben bunu negatifliği hayatımda istemiyorum arkadaşlar. Ben bir şeyler keşfettim bu oynamadığım dönemde. Yani iki üç aylık bir süreçte. Ve bu beni çok mutlu etti. Bu mutluluğumu korumak istiyorum. Bu mutluluğun da bozulmasına maalesef bu şekilde izin vermeyeceğim. Ben madem yani bununla ilgili pozitif bir etki yaratamıyoruz. Bir de üstüne ben kendi işimle ilgili negatif işler yaşıyorum. Takımlardaki YouTuber bilmem ne falan. Yani size ben içerik çekmek için kendi hayatımdan bazı şeylerden feragat ediyorum aslında. Paradan olsun, itibardan olsun, kariyerden olsun. Siz sadece bir şeyleri görebilin diye. Ama ben bunun karşılığını sizden alamıyorsam, üstüne bir de kötülük görüyorsam arkadaşlar kusura bakmayın, ben bunları daha fazla yapmak istemiyorum. E, keyifli de gelmiyor bana. Ben farklı içerikler yapacağım. Yine eğlenceli şeyler yapacağız. Yine benim hayatla ilgili olacak. Yine keyifli olacak çok fazlasıyla. O yüzden beni seven arkadaşlarınız ve merak eden arkadaşlarınız takip etmeye devam etsin. Bu tarz içeriklerin de devamının gelmesi için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz. Mutlaka yorum yazıyorsunuz ve zil de açarsanız videoları attığım gibi izleyebilirsiniz. Şimdi sağlık testine gideceğiz. Sağlık testini geçtikten sonra da inşallah <laughs> güzel bir şekilde ev bakacağız abi. Bugün ev bulmamız lazım. Çok acil. Pazartesi maç var. Benim üç günüm var. Bugün ne günler? Perşembe. üç dört gün içinde evi bulmam lazım. Ha, yengeniz gelecek. Yengeyi de alacağız vesaire. O evi bir şekilde bulmamız lazım. Bugünün şeyi bu. Hadi benle ev bulun. Evet, hastaneye geldik şimdi. En sevmediğim kısım. Bir saat yok kan aldır, yok efor testi, E K G, bok sür. Hiç de sevmem ama yapmak zorundayız işte, ne yapalım. Bizim de görevliliklerimizden bir tanesi bu. Evet, ev bakma serüvenimiz başladı. Favori yerim şu an şurası, şu uzun bina. Central Balat dedikleri. Galiba burası, emin değilim. Galiba burası. Burası güzel olacak gibi duruyor. Şimdi İzzet abim var. Beni İzzet abi şey yapacak. Götürecek. Arabayı park ediyoruz. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, size küçük bir update geçmem lazım. Bütün günü çekemedim. Niye çekemedim? Çünkü bugün gerçekten çok salak salak şeyler oldu. Yani bir kan tahlilinde küçük bir düşük gözüken bir şey ki düşük değilmiş normalde.
Beni bir daha hastaneye götürmek zorunda kaldılar. O sırada acayip Bursa'daki garip ev sahiplerini ben anlamış değilim. Böyle dokuz ay kalacağım burada, dokuz ay peşin isteyenler var indirim yapmadan falan filan. Basketbolcuyuz diye evi vermeyenler var. Yok paralar şöyleymiş bilmem neymiş diyorum ki basketbolcu olmasam da hani sıkıntı yok falan. Yok öldüm bittim. Antrenmanda yorgundum. Zaten antrenman yapamayacak durumdaydım aslında ama bir şekilde iki saatlik bir antrenmana da böyle beşe beş teması yapmak durumunda kaldım. Bir şekilde yaptım. O da güzel geçti çok şükür, fena değildi. Daha iyi olacağız zamanla. Ve bu akşam bir yer bulamadım. O yüzden bir otele check-in yaptım. Yani şu an otelde. <laughs> İlk sezonun ilk otelinde kalıyorum yani. Yarın inşallah sabahtan bulmaya başlayacağım. Ya ev yok. Yani eşyalı ev yok. Var olanlar da çok absürt fiyatlar veya işte çok kötü. Çok bilmiyorum ne olacak. O yüzden yarın bu serüvene devam edeceğiz. Zaten bu hafta sonuna kadar evi bitirmem lazım ki güzel bir şekilde eve taşınabileyim falan filan. Biraz böyle yoğundu. Şimdi artık gebereceğim. O yüzden bir küçük böyle bir bugünün ne olduğuyla ilgili bir özet geçeyim dedim. Ben yatıyorum. Yarın tekrardan görüşürüz. Evet. Taşınma vakti geldi. İnanılmaz dehşet zorlu bir süreç sonrasında oraları eve geçtiğimde anlatırım. Evi tuttum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kolum nasıl morarmış. Kan aldılar. Kan testi yapmak için. İlk maçımı bile geçirdim. O kadar söyleyeyim. O kadar vakit geçti. Aslında üç gün dört gün geçti. Ya o gün bulamadım. Ertesi gün bulamadım. İstediğim olmadı. Emlakçıyla anlaşamıyoruz. Ev sahibiyle anlaşamıyoruz. Salak salak şeyler oluyor. Aptal aptal uğraşıyorum falan derken dün akşam maçtan sonra kontratı imzaladım abi. Maçta iyi geçti, kazandık çok şükür gençler. O konuda da her şey yolunda. Ondan sonra bugün şimdi eve geçeceğim. Evin bir küçük temizliğini yapacağım. Çok temizlik değil bugün. Küçük bir yerleşme. Televizyonumu götüreceğim. Çünkü televizyon güzel biliyorsunuz. Şimdi televizyonumu e, o yüzden Instagram'dan takip edenler görüyor. Hoşuma gidiyor. Ben de seviyorum. PlayStation oynadığım için televizyon çok önemli. Onu götüreceğim. Evi göstereceğim size. Bir şeyi dolaşırız. Evin e, dış taraflarını dolaşırız. Hiç dolaşmadım. Ben de ilk defa dolaşacağım. Oraları dolaşırız. Ondan sonra yengeniz geri geliyor. Yengeniz bu hafta geri geliyor. Onunla beraber bir IKEA alışverişi, bir dolap alışverişi vesaire. Onları da ayrı bir videoda. O yüzden bir like bir tuşuna basın. Bir like yapın be. Şu hale bak. <laughs> Televizyon anca sığdı koca jipe. Allah'ım yarabbim yandık. Sonunda geldik. Evin işlemlerini tamamladım. Sadece bir elektriği suyu üstüme almak kaldı maalesef. Bursa'da hiçbir şey İstanbul'daki gibi ilerlemiyor. E-Devlet'ten onu da yapamıyorsunuz. Gitmeniz lazım ama şu an ona çok vaktim yok. Yemek yiyip antrenmana geçeceğim. Size küçük bir evin dış tarafını göstereceğim şimdi. İç tarafını sonra göstereceğim. Antrenmandan sonra temizlik yapacağım. Orada artık görürsünüz. Ben de ilk defa bakıyorum bu arada şimdi. Evet, Oo. Biraz rüzgarlı ama güzel duruyor. Havuzumuz güzel. Tabii artık kullanamayacağız çünkü yaz bitti yani. Gerçi bitmedi. Hala otuz derece falan hava ama Kobi Beyefendi ile buralarda takılacağız. Boklarını temizleyeceğiz tabii ki biz. Çünkü öyle pis adamlar değiliz. İşte Instagram'a çekeceğim videoların ana yeri burası olacak. Şu an. O ama sahanın tabii bakıma ihtiyacı var. Boyaları çıkmış ama güzel be. En azından tam fileleri değişecekmiş bana söylediler. Aa, burada çok güzel çekilir be. Arkada Türk bayrağı falan var be. Şşş. Oho, virallik videolar yaptık burada. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Hadi iyiyiz. Burada ne basketler atarız. Sahada zaten atmaya başladık. Golümüzü attık.
Marcus Shaver. Shaver bu kez basit bir kayıp ve hızlı hücum başladı. Turnike. Shaver orada ama evet, basket. Bu mücadelede fark on sekiz sayı. Hemen yanıt veriyor. Can Göndür hemen yanıt veriyor.
Final Spor ilk maçına Kapaklı'yla oynadık. Güzel bir maç geçirdik takımca. Bu hafta da biraz yoğun. Buradan çıkacağız. Trabzon'a gideceğiz. Tabii ki ben bunları açıkça söylemek gerekirse çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Dediğim sebeplerden dolayı daha fazla bunu konuşmanın anlamı da yok. Şimdi ben bir gideyim. Bir yemek yiyeyim. Ondan sonra sizinle bir alışveriş yapalım küçük. Eşyaları çünkü temizlememiz lazım. Evi temizleyeceğiz. Ondan sonra da evi izlersiniz. E, şimdi Ikea'ya geldik. Çünkü fark ettim ki benim yastığım, yorganım vesaire bir şeyim yok bu akşam kalmak için. O yüzden buraya geldim. Hemen onları kısa alacağım. Çok bir şey almayacağım buradan çünkü yengenizle beraber gelip gezelim istiyorum. Yani onunla da aslında çok bir şey almayacağız. Aslında ben kendim mi direkt halletsem bu işi, hiç ona bulaştırmasam mı? Öyle de yapabilirim. O zaman ben direkt şu bunu da aradan çıkartayım. Ikea'da işin içinde olsun. Zaten çok bir şey almayacağız. Yastık, yorgan, küçük şeyler. Bir tane küçük sehpaya ihtiyacımız var. Onu da hemen böyle en tatlısından çözeriz. Onun haricindeki her şeyimiz var. Bir de ışık alacağız. Lamba, yani şey ampul alacağız. Ampul her zaman kullanılıyor o yüzden. Bir kere de ampul alırım. Problem yok. Ondan sonra Carrefour varmış şurada. Carrefour'a gideceğiz. Oradan Temizlik malzemeleri alacağız. Ev ihtiyaçlarını alacağız. Bitti. Sehpa olarak aslında şunlardan da alabiliriz ya. Şu basit, hatta Burakçon hocamın evine de almıştık bunlardan. Çok da pahalı değil ya, dokuz yüz elli lira. Bu olabilir gibi duruyor. Diğerleri çünkü çok renkli renkli. Gerek yok gibi. Fiyatı da uygun. Bunu hem diğer evimizde de kullanabiliriz gibi. Tepsi de oluyor bu hatırladığım kadarıyla. O yüzden onu öyle yapalım. Uf, yastık çok önemli. Hangisini seçsek? Ben sert yastık seviyorum. Yumuşak yastık sevmiyorum. Bu iyi gibi ya bu. Şuna bakayım. Bu da iyi gibi. Zaten ikisi aynı galiba. Evet, aynıymış. Yastık kılıfı ama bu. Bizim yastığımız ne? Söylüyor mu yastığın ne olduğunu? Dur bunu sorayım, öğreneyim. Bir tane bundan almamız gerekiyor. Hatta iki tane. Çünkü bizde biliyorsunuz, bilmiyorsunuz daha bir böyle mutfak şeyi var. Adası var ve bar taburesi olacak bir masa var. O yüzden bunu tercih etmemiz gerekiyor. Bakayım. Gayet de rahat yani ya. Sıkıntı yok. Güzel. Bunda olur. Bundan iki tane alalım. Varsa. Bak şöyle şeyler gelmiş. Çok tatlı değil mi? Bakayım. Aa, çok da rahat gibi duruyor ha. Bak bunlar da olabilir gençler. Ama yani bu ev için almam ben yani. Bizim bize ihtiyacımız yok. Minnoş. Allah. Şimdi hemen bir çöp kovası çözmemiz lazım. Şeye çöp kovası çözmemiz lazım. Onu da mı evden alsak? O da ofis. Ofis kovamı. Ben her şeyi evden alıyorum. Cimri miyim neyim? Yok. İhtiyaç yok o yüzden. Yoksa alırım. Evde var. Evdekini kullanmayacağız. Onu da taşırız o kadarcık. Aşağı kısma gitmemiz lazım. Çabuk. Buradan bir önce çıkmam lazım ki. Aa, işte bak bizimki de böyle duracak ya. Tek sıkıntı bizimkinin altında böyle bir boşluk yok. O birazcık problem ama olsun, yapacak bir şey yok. Güzel gözüküyormuş be. Olur be. Şöyle siyahlı fincanlarla. Bizim evde böyle siyah ağırlıklı. Göreceksiniz. Güzel olur aslında. Şu Ikea'ya gelince her şeyi alasım geliyor ya. Valla nefret ediyorum bu durumdan. Çok başarılı bir stratejileri var. Gördükçe alıyorum yani. Aa bak, servis sehpası. Aslında işimize yarayabilir ama dur biraz oturalım, görelim neye ihtiyacımız var, ona göre karar verelim. Bak yine gidiyorum her şeyi almaya. Olacak şey değil. Başka ne alacağım? Ne alacağım? Şey alacağım. Ee, tabak, çanak bilmem ne. Onlar biraz sadece küçük küçük alacağım yani. İkişer, üçer tane. Çok fazla almayacağım. Çoğu şeyi evden getireceğiz diye ümit ediyorum bakalım. Yoksa <laughs> aldırabilir, belli olmaz. Bakalım. Evi temizlemek için alacağım şeylere daha giremedim. Onları da almam lazım. En sevdiğim kısma geldik. Mutfak kısmı. Buradan hemen bir kesme tahtası çözelim çünkü ihtiyacımız var buna.
Küçük küçük, çok abartmadan minimal bir şekilde halledeceğim burayı. Çünkü evden getireceğim. Dedi ve her şeyi aldı. Şöyle düz bardaklardan gitsek olur aslında ya, değil mi? Bizde bunlardan var. Yoksa böyle değişik değişik şeylere mi gitsek? Şunlara mı gitsek? Ha? Bilemedim. Bunu hemen bir hanıma soralım. Evet, siyahtan devam ediyoruz. En, en dandiğini seçtik. Çünkü yani ne gerek var? Zaten evde var bizim. Şu siyahlardan alırız. Bu arada dandik dediğime bakmayın, güzel. altmış iki lira tanesi. Şunların tanesi elli lira. Gayet tatlış yani, güzel. Eve yakışır. Hmm, bak şu ev, el havlularından alınır. Bunlardan alınır abi. Bu hiç affetmem, buradan alırım. Bir tane şey olması lazım burada. Yıkayınca şeyleri koyabilmek için yan tarafa kurumada. Burada yok mu acaba? Nerede o acaba ya o? Dur bakayım. Göremedim ama. Bu bulaşıkları böyle kurutmak için koyduğum bir şey var. Burada yok mu onlardan ya? Şunlardan da almam lazım aslında ya. Ama bunların ölçüsünü bilmiyorum ki. Neyse, onu sonra gelip bir daha alacağız. Çok bir şey almayacağım dedikten sonraki ben ya. Abi böyle bir şey olamaz. Buraya girdi mi ben geçmiş olsun yani. Alıyorum yani. Bizim evde beyaz ışık var üç tane. Nefret ediyorum beyaz ışıktan. Ben abi renkli ışıkları seviyorum ya. Gün ışığı olacak. Bu zaten her renk olan. Bu bayağı güzel. Bunlar da üç renk oluyor. Abi bunları şimdi normalde şey almanız gerekiyor. Bunların böyle bir kumandası var. Onu almanız gerekiyor. Ben Hue Lights'la bunların beraber çalışabildiğini gördüm. Normalde şu kumandanı almanız lazım. Ben de almıştım zamanında. Dedim ki acaba bu kumandayı egale edip şey yapabilir miyim? Edemezsem de zaten kendim, bende bu kumandadan var. Bir ara şey vardı. Buralarda fotoğraf çekilme hastalığı vardı. Bilirsiniz o dönemi. Eğer <laughs> bu ürünlerin ne kadar tuttuğunu tahmin edebilirseniz bir net tahmine özel bir şey hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Çok net söylüyorum. Bunu birisi tahmin etsin. Ben ona bir şey alacağım. Bakacağım duruma göre. Bir şey alacağım ama mutlu edecek bir şey alacağım. Evet arkadaşlar, sonunda videonun sonuna geleceğiz. Sonunda evi gösteriyor olacağım. Çok da büyük gelişmeler anlatacağım size. Videonun sonu bu şekilde gelişmeli bir şekilde bitecek. Şimdi gelelim. Bakalım bulduğumuz ev nasıl olmuş. Bu arada ben geleli iki hafta <laughs> falan oldu. Anca toparlanabildim. Hala hastayım. Ama konuşacağız bunları. Kapımızı çalalım.
Kendinize gel.
Hoş geldiniz.
Evet. Yengeniz geri döndü gençler. Bundan sonra kapılı içerikleriyle devam edeceğiz. Yengemiz geri geldi. Evet, uzun bir aranın sonrasında tekrardan kavuştuk ve bundan sonra çok daha beraber içeriklerle devam ediyor olacağız. Şimdi kısa keselim. Çok hemen bakayım iki dakika evi göstereyim, dur. Şöyle sıfır beş açıyla çekelim. Güzel böyle bir mutfak tezgahımız ve mutfağımız var. Elektronik ocağımız var. O kadar fazla dolap var ki yani hani nereye ne koyacağımızı bakın bu kadar kalmış. <laughs> Aldığımız şeyler arasında bir de getirdiklerimizde çok fazla bir şey getirmek istemedik buraya. Çünkü niye? Çünkü ne gerek var? Zaten İstanbul'da evimizde durmaya devam ediyor. Yani burada fazla fazla şeyler var. Küçük bir buzdolabımız var. Fazla fazla yetiyor. Burada evin her yerden aynalı olduğunu göreceksiniz. Burada internetimiz, ayakkabılarımız vesaireler, her şey buraya, ceketler, çantalar, her şey buraya sığıyor. Hatta yani şuralarda falan da varmış da buraları ben hiç kurcalamadım bile burasını. Hemen şey yaptık. Tuvaletimiz de böyle havalı. Biraz havalı. Duşumuz var burada. Gayet güzel. Çamaşır makinelerimiz falan. Hop kirlilerimiz. Burada da eşek kadar bir dolabımız var. Eşek kadar. Şimdi açmayacağım bunu. Çok büyük. Gayet her şey yolunda. Eşyalı bir bir artı bir arıyorduk. Ve bulduk. Kobi Bey. Şimdi delirmesin diye bunun içinde. Çünkü biliyorsunuz bir ruh hastası. Şimdi atlayacak zıplayacak üstümüze. Buradan bir tek televizyonumuzu getirdik. Bir de birkaç böyle küçük şeylerimizi falan getirdik. Yani PlayStation'dı, ne bileyim hoparlördü, kitaptı falan. Bunlar zaten burada vardı. Böyle bir manzaramız var. Türk bayraklı, özdilekli. Şöyle ucundan zorlarsanız Uludağ'ı da görebilirsiniz belki. Biraz daha sağ tarafta kalıyor ama buralarda başlangıcı diyebiliriz. Ondan sonra burada bar taburelerimiz var. Bunları almıştık hatırlıyorsunuz. Bunları yaptım. Bunu evden getirdim. Yatak odamız. Şunu kapatamamışız. Burada da tepeye kadar camlı. O yüzden böyle her şey sığıyor içine bir de. Kocaman abi yani gerçekten. Hadi benim eşyaları göstereyim. Her şey sığıyor yani. Çok fazla yine eşya almamakla beraber. Yatağımız. Bunun içinde de böyle bazamız var. Burada size artık editlerimizi yapacağım. Burada oturacağım. Size böyle edit yapacağım. Şurada da Kobe'nin eşyaları falan filan. Carçurt bilmemler. Heh, bununla video çekeceğim. Bunu da herhalde bu akşam falan yaparım, bilmiyorum. Bak, bak şimdi bak ne olacak. Bak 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 bak, hazır mısın?
Bak parlıyor. <laughs> Yersen. Akşam daha iyi parlayacak. O yüzden şimdilik yatağımızda bir yatak testi yapayım size. Deplasman vlogunda oh, yapmıyoruz. Burada yapayım bari. Yatak rahat. Gayet keyifler yerinde. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. İki haftada kaç kere kaldım diye sorarsan zaten dört kere falan kalabildim yani. Oh, hanım bana kahve de yapıyor. Oh ne güzel oh. Hayat bu be. Vallahi hayat bu arkadaşlar. Evet yani neler oldu neler. Yani mikrofonları da taktım. Hadi şimdi ses düzelmiştir. En son sizi galiba ben evet şeyde bıraktım. Ikea'da bıraktım. Ikea'dan sonra dedim ki e, tamam mı? Yok, eve gittim geri geldim falan. Aman bir sürü şey oldu. İki hafta geçti. Bu iki hafta içinde dört tane maç oynadım. Dört tane aynen dört tane. on gün içinde üç tanesi oynadık. İki deplasman vesaire falan filan. Yani öldüm ya. Hani bittim. Ev bulmak için bir günde uğraştık. Bulamadık. Gittik geldik İstanbul'a. Dört gün uğraştım. Ev sahipleri buraları biliyorsunuz. O sırada Lize'yi getirmeye çalışıyorum. Çalışma izni çıkartmaya çalışıyorum falan filan. Maçlara adapte olmaya çalışıyorum. Takıma adapte olmaya çalışıyorum. Allah'tan ligin kalitesi dehşet derecede düşmüş. Çok kolay alışmak. Yani yalan yok. Herkesin oynama şansı daha yüksek ve aynı zamanda daha düşük şu an. Çünkü iyi oyuncular da aşağı geliyor bu kuraldan dolayı. Ama ligde o kadar yani kötü takımlar var ki şu an. Ben altı aydır profesyonel anlamda basketbol oynamamama rağmen yani hiç de sırıtmadan oynayabiliyorum çok şükür. Ya da benim tabii çalışmamdan da kaynaklı ama olsun. Son maç öncesi de bir hasta olmaz mısın? Hastanelik oldum. Serumlar, merumlar bir şeyler. Yoruldum çünkü abi yani ben de otuz yaşıma geldim. iki ay, iki haftadır kıçım patladı. Evi toparlayacağız. Lize'yi getireceğiz. Kobe'yi getireceğiz. Eşyaları hazırlayacağız. Eksikleri tamamlayacağız. Antrenman yapacağız derken ben iptal oldum arkadaşlar. Maçtan bir akşam önce, Konya maçı öncesi dehşet bir hasta. Maçı da zaten öyle öyle yani kıçımdan soluyor soluyor oynadım. Ama ona rağmen kazandık yani. Ki bence çok iyi bir takım olduk. Daha da iyi olacağız. Cenk kardeşim de geri gelecek falan filan. Daha da böyle güçleneceğiz. O konuda basketbol konusunda işler güzel gidiyor. Mutluyum. Sonunda uzun süreden sonra gerçekten kendimi mutlu hissediyorum. Ee, zorlandığım bir süreç geçmesine rağmen hanımım da geldi. O açıdan da mutluyum. O da bana çok büyük destek oluyor. Onunla beraber de daha fazla içerik zaten çekeceğiz. O da biraz daha Türkçe öğrenecek. Merak etmeyin. You gonna learn Turkish.
Yes.
Eh, onu da öğren, siz de görmüş olacaksınız. Daha çok duyacaksınız. Hatta şimdi e, Rusya'dan size, size değil tabii bana şey getirdi. E, atıştırmalıklar, onları deneyeceğiz. Onların da bir videosunu çekeceğiz. Talking about the snacks.
Ee, onların da videosunu çekeceğiz. Bir sürü şeyin videosunu çekeceğiz. Hatta fikirlerinizi duymak çok istiyorum. Dediğim gibi hani deplasman vloglarından daha çok daha başka, yine basketbolla ilgili içerikler de olacak ama daha başka içeriklere doğru YouTube'da en azından ilerlemek istiyoruz. Çünkü daha çok keyif alıyoruz. Ben yeterince basketbolla ilgili kısmı zaten kendi özel hayatımda yapıyorum. Instagram'dan basketbolla ilgili olan kısmı görmek isteyenler her daim takip edebilirler. Onunla ilgili problemimiz yok. Şimdi çok çok daha büyük gelişmeler tabii ki hayatımızda oluyor. Olmaya devam ediyor. Ve hani bu konularda gerçekten Allah nazarlardan saklasın. Keyfim çok yerinde. Şu hastalığı da atlattık mı acayip mutluyum. Çok keyfim yerinde. Ee, İnşallah size de daha fazla güzel içerikler çekmek için motivasyonum da yüksek olmuş olacak bu şekilde. <coughs> Özür dilerim. Ama gel gelelim, hayat sadece basketboldan ibaret değil ve gerçekten son zamanlarda, özellikle son bir yılda hayatımda çok fazla şey oldu. Çok kötü şeyler yaşadım. Belki hayatımın en kötü senesini geçirdim. Ama bir o kadar da çok güzel şeyler yaşadım ve yaşamaya devam ediyorum. Ve bunlardan, bunlara bir tanesi daha eklemiş bulunmaktayım son zamanlarda arkadaşlar. Ve artık kardeşiniz, abiniz, sevdiğiniz bir insan olarak sizlere bu müjdeli haberi vermeyi çok istiyorum. Abiniz artık evleniyor. Done. Tamam ya.
So now I can do this.
Finish, finish. Now video finished.
Okay, I understand.
I finished it.
What did you say?
Give some message, just one after I will get a cut and I'll tell your message just that.
Hazır mıyız gençler?
Şunu değiştirmem lazım. <laughs> Bu ne lan, böyle zil sesi mi olur? <laughs>